Alanya AK Parti Gençlik Kolları sokak hayvanlarını unutmadı. Soğuk ve pandemi günlerinde yemek bulmakta zorlanan sokak hayvanlarına geri dönüşüm malzemelerinden yaptıkları mama kabı ve barınma için yuva hazırlandı. Yuvaların yapım aşamasını video klip haline getirip paylaşan AK Parti Gençlik Kolları Teşkilatı adına açıklama yapan Başkan Yeni Acun, "Bizler sadece özel günlerde değil, her zaman sokak hayvanlarının yanında olduk. Geçtiğimiz dönemlerde bu tarz çalışmalar yapmıştık. Onlar bizim sessiz dostlarımız, onları unutmayalım" dedi. Yapılan sosyal faaliyette sokak hayvanlarının hem barınma hem yiyecek sorununun çözümüne katkı sağlanmış oldu.